Ben bir ayağı sakat bir babanın oğluyum. Kabullenmeyen bir adamın oğluyum ben. Bana dürüstlüğü, bana savaşmayı öğretti. Beni bir gün kimseye muhtaç etmedi. Halbuki durumumuz çok zordu. Ama kimseye el avucu açmayan bir babanın oğluydum ben. Kaybettiğinizde değil vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Ben vazgeçmiyorum.
Çünkü zaten bu konuda tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Söyle, buldun mu aradığın aşkı, söyle, yoksa
Mutluluğumuzu bizden alabilirler ama umudumuzu asla.
Benim gibi boynu bükük,
Mutsuzuz. Doğal olarak mutsuzuz. Alışkın olmadığımız bir yerdeyiz. Mutsuzuz ama hiç umutsuz değiliz.
Bazen gerçekçi olmasa da insan hayal etmediği sürece de başarılı olamaz. Önce hayal etmeli.
Benim gibi boynu bükük, gözü
Kime uzatıyorlar mikrofonu? Adam iyi motive ediyor. Bu kadar basit ha. Siz rica edeyim size, bizi bir motive edin de bir oynayalım bakalım. Futbol bir ilimdir, futbol bir bilimdir. En çok da bunu üniversite talebeleri anlaması lazım.
Bu mektubu sana 66 yaşında futbolun içinde kendine 20 yıl daha tecrübe katmış ve birçok başarıda payı olan bir futbol insanı olarak yazıyorum. Ta ki o hayaller gerçek olana dek. Seni elim kalbimde selamlıyor, gözlerinden öpüyorum.